Öncelikle hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün Kuzenler Ayrılmaz'da yeniden Minecraft'ta kaldığımız yere devam ediyoruz. Bir dahaki bölümde işte önceki bölümde çiftlik yapıyorduk en son. Bu arada elmasa gerçekten ihtiyacımız var demiştim. Bir dahaki önceki bölümde elmasa bakarak falan başlarız demiştim. İki tane demir kazma yaptım. Bir sürü taş kazma falan yaptım. Gördüğünüz gibi bayağı uğraştım falan. Bunlar da bende kalmış. Böyle işte. Ve arkadaşlar size bir sürprizim var. Bu sürpriz ne olabilir acaba? Gördüğünüz gibi elmas buldum. Elmas bulup da başlayacağım dedim. Ve sözümü tuttum arkadaşlar. Elmas buldum da başladım. Gerçekten bayağı aradım ya. Saatlerce aradım. Başka madene geldim. Enes'in bulduğu yerlere gittim falan. Kazdım oraları. Hiç yoktu gerçekten. Aradım yani. En sonunda şurada bir yerde buldum. Şimdi bu elmasları hızlıca kazalım. Umarım arkasından bir sürü çıkar dedim ki çıktı. Harbi çıkıyor yani. Uf uf uf. Lan. Arkadaşlar elmas cennetine düştük. Aa, daha da çıkıyor. Oha. Arkadaşlar. Elmas cennetine düştük lan, bu ne? Üf. Lan bir sürü. Ha bu arada arkadaşlar. Bir dakika ya, bir sürü elmas. Konuşamıyorum heyecandan. Arkadaşlar bu arada bir tane daha shader modu indirdim. Bu öbüründen daha güzel ayrıca. Ayrıca bu hiç kastırmıyor. Artık bunu kullanın. Bunu da nasıl indireceğinizi size göstereyim. Lan bu elmaslar ne? Tövbe estağfurullah. Oha arkadaşlar. Kaç tane çıktı lan? Bir elmas set dizebilirim aslında ha. Obsidyen bulup artık Nether'a gidebiliriz. Oradan da netherite alırız. Lan süper, en güçlü madenden Nether'da bulunuyor yani arkadaşlar. Oha. Direkt level atlıyorum arkadaşlar. Bayağı level veriyor. O süper. 20 level oldum direkt. Daha da çıkıyor. Oha. Daha da hala çıkıyor. Lan bu ne? Her yer elmas lan. Arkadaşlar elmasın damarını bulduk. Ama gerçekten aradık yani. Redstone, lapis falan da çıktı ardından. Oha süper lan. Hiç ümitli değildim ha. Hiç bulacağımdan hiç ümitli değildim arkadaşlar. Gerçekten hiç ümitli değildim bulacağım ama buldum lan.
Oha, hala yerde var. Kas kas kas. Şimdi arkasından lav falan çıkarsa vallahi küfür ederim ya. Bu kadar elmas buldum. Oha lan, bir sürü, oha ya. 64'lük çıkacak mı? 62 oldu. Çıkacak galiba. Ama burada da var. Lan lan, oha ya. Redstone lapis falan da çıkıyor, süper. Altında da var. 64'lüğü geçtik arkadaşlar. Bu ne? Elmas set, elmas eşyalar, her şey geliyor arkadaşlar. Altından da çıkıyor ya, süper. Oha lan. Bitti mi? Daha yok galiba. Lan süper lan. Bir dakika, kaç tane çıktı? 1.64'lük 10 tane elmasımız var. Oha arkadaşlar. Yuh. Ama burada da var. Ama burada da var. Lan yuh yuh. Hala, oha, hala çıkıyor. Daha var mı? Lav sesi geliyor ya. Bir yerden lav çıkacak diye çok korkuyorum. Oha lan. Kaç oldu? 14. Uf, süper. Tamam. Kesin bir elmas set çekeceğim. Lan daha yeni demir sette başladık. Direkt elmasa geçtik. Oha lan. Bu kadar elmas bulacağım ben hiç düşünmüyordum. Lan süper. Tamam, artık eve dönebiliriz arkadaşlar. Lan kaç elmas çıktı böyle? Bu arada arkadaşlar ararken oyun modunu barışçıl aldım. Bunun için özür dilerim ama gerçekten iskeletler falan bana, yani duvara sıkıştırdı beni. Az daha ölecektim yani gerçekten. Kusura bakmayın. Bura bizim geldiğimiz yer değil mi? Aynen, ben burayı hatırladım. Enes buralarda bir yerde bulmuştu. Buraları bayağı kazdım, hiçbir şey yoktu ya arkadaşlar. Şimdi yalnız ben dönüş yolunu nereden bulacağım? Meşaleleri takip ediyorum da. Gerçi şuradan hazır odunum var mı benim? Yok. Obsidyen falan kırayım diyecektim de. Nereden çıkacağım şimdi? Lav falan var buralarda. Tabi biz lavdan salak gibi meşale koymadık. Lavın ışığı var dedik. Aşağı ineyim de burada bir redstone falan var, onları alacağım. Redstone level veriyor ya öylesine. XP çıkıyor. Çünkü büyü basacağım yani. Hadi ya, bir 24 olamadım. Lav yok değil mi altında? Şunun altında var mı?
Aa, burada var. Kesin bak şurada çıkacaklar. Çıkmadı, güzel. Alalım biz levelleri. Buradan çıkmaz değil mi? Tamam, çıkmadı. Ya biz eve nereden döneceğiz ya? Vallahi elmasları gördük. Maymunlaştık bildiğin. Dönüş yolunu bilmiyoruz. Al işte. Nereden gideceğiz biz şimdi? Vallahi dönüş yolunu şu anda bulamıyorum arkadaşlar. Kaybettim. Burada bir göçük oldu daha yeni. Ben burayı kazdığımı hatırlıyorum. Şu çiçeği hatırlıyorum ya. Buradan geldik diye hatırlıyorum. Buradan sonrası lav ama. Şuradan mı gittik? Gene aynı yere çıkmıyor mu buraya? Yo. Sanırım bulduk. Bir dakika. Yine şu ses ya. Ya buradan Minecraft yapımcılarına seslenmek istiyorum. Şu sesi lütfen kaldırın yani. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Eş. Yok ya hiçbir yerde. Çıkış yolu neresi ya? Harbi kaybettik. Şu yukarıda. Vallahi yukarı doğru çıkıyorum da. Şuradan mı geldik? İskeletler, örümcekler, cadı madı çıktı yani. O yüzden mecbur barışçıl aldım da. Ben nereden gidiyordum ya? Bulamıyorum dönüş yolunu. Daha da aşağı inip yukarı çıkıyoruz. O zaman yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yukarı doğru kazacağız da şöyle güvenli bir yere geçelim. Bir dakika, biz buradan çıkmışız değil mi? Aynen. Buradan bir dakika koşamadım. Şuradan şuraya atlayacaktım da. Ama burada da maden var. Bilmem, gelmişken buraya da baksak mı acaba? Bakalım, demir memir çıkabilir. Yolda bir sürü demir gördüm aslında, biliyor musunuz? Ama yolu kaybettim. Bir sürü demir vardı. Hiç kazmadım yani. Elmas arıyordum. Bulamayınca çıldırdım resmen. Aa, orada demir var. Oho. Neyse şunları alalım da çıkalım biz yukarı. Düşüyor değil mi? Buradaki demirleri de alalım yani. Demir demirdir, her zaman önemlidir. Almadan gidilmez. Burası aslında yukarı çıkıyor. Bir yukarı çıksak mı? Taşımız var mı bizim? Var 8 tane. Zaten bir sürü toprağımız var. Yani çiftliği direkt yarım bıraktım. Hiç bitirmeden direkt buraya geldim yani.
Bura bildiğin delik ya. Şurada bizim meşalemiz var. Aa, burayı hatırladım galiba. Aynen. Aynen, biz buraya bakmıştık. Enes'le aşağı doğru bakıyorduk. Aşağı insek mi diye. Sanırım öyleydi. Yok arkadaşlar, bulamıyorum. Zaman da geçiyor. 9 dakika olmuş. İyi, en iyisi biz yukarı doğru kazalım o zaman. Umarım sudan falan çıkmayız. Bu arada arkadaşlar konumu da açtım. Şu sağda görüyorsunuz. Konumu açmamın sebebi oyun ipuçlarından yararlandım. Y12 konumunda şey oluyormuş galiba, elmas. Allah, su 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 su. Çık, boğulmayalım. Neredeyiz lan? Bir meşale koyayım bir yere, bir dakika. Göremedim hiçbir yeri ya. Burada farklı bir maden. Bizim madenlerden değil galiba burası. Yo, ileride bir ışık var ama lav ışığı galiba. Demirleri de alalım ya. Demirimiz aslında bayağı var da olsun yani. Önemlidir. Her zaman önemli. Bakalım. Ama buradan bir yer gidiyor. Burası nere? Bakalım yine de belki bir ya yok, aşağı inmeyelim. Biz direkt yukarı doğru devam edelim. Şöyle çıkalım. Meşale göremiyorum. Arkadaşlar Optifine yapabilirsem yapacağım. Optifine'ın anlamı hemen söyleyeyim. Optifine şey yani arkadaşlar, elinde mantıklı oyun veya gerçekçilik. Yani bildiğim kadarıyla. Ah, toprak. Aa, burada da gece olmuş. Her zaman gibi olur zaten. Ama barışçılda olduğumuz için sorun yok. Evimiz de şurada. Gördüğünüz gibi shader bayağı güzel yani. Ay nerede? Ay şöyle biraz 3 boyutlu kare gibi ama bulutlar, çiçekler, miçekler bayağı geceyi andırdı bana. Gerçekten güzel görünüyor. Evimiz de şuradaymış. Hemen evimize gidelim. O uzaktan çok güzel görünüyor yani. Yani direktmen böyle modern eve yani gitmeniz bayağı iyi oldu.
Ben bu kadar elmas bulacağımı düşünmüyorum. Bu kadar elmas ne ya? Harbi o kadar çok bulduk ki yani. 12 dakika olmuş. Bayağı güzel. Enes'in yatağı buradaydı. Ne oldu lan yatağına? Burada da görükmüyor galiba. Bir şey oldu arkadaşlar. Sıkıntı oldu neyse. Şimdi bayağı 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 elmasımız var. Çok güzel. Şu demirleri pişirelim. Yalnız ben bu kadar bulacağımızı beklemiyordum. Bu neydi ya? Bir buldum. Heyecanlandım. Konuşamıyorum. Ben bu kadar bulacağımızı beklemezdim harbiden yani. Bu ne ya, Allah Allah. O zaman biz önce bir çiftliğimizi bitirelim en iyisi, dur. Şu kazmaları koyalım. Demir kazmam da kırılmaya gelmiş. Sandığım da zaten gidiyor arkadaşlar. Doldu yani bayağı. Şu meşaleleri birleştirelim. 63 oldu. Şu elmaslar nedir? Şuna bak. Şuna bak. Uf. Elmas cenneti. Vay be. Ben hiç beklemezdim ya bu kadar bulacağımızı. Çiftliğimize devam edelim. Şu ağacın yaprakları falan sallanıyor mu bunda? Aynen sallanıyor. Şu çimenler sallanıyor mu ona bakacağım. Vallahi çok da güzel sallanıyor. Benim gölgem görünüyor mu acaba? Hayır, görünmüyor. Ama ağacın gölgesi falan bayağı güzel yani. Çoğu şey görünüyor. Burada domuz ve koyun yok muydu arkadaşlar? Bir önceki bölüm içeri düşmüştü. Çıkmışlar ya da kaçtılar, bilmiyorum. Lan tam kazıyordum, direkt kırıldı ya. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir harita buldum. Aşırı güzel. Siz bilenleriniz vardır belki. Şimdi söyleyeceğim ama arkadaşlar Mavi Slime diye bir kanal var. Umarım biliyorsunuzdur. Aykut Sönmez, Oğuz Aslan falan hani çekiyor ya. Reklam vermek istemedim ama yani arkadaşlar en yeni videolarda şey var. Tek blok serisi diye bir yer var ya arkadaşlar. Ondan ben de buldum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir seri. İsterseniz ben de o seriden çekebilirim yani. Gerçekten çok güzel bir seriydi. Ben de takip ediyorum Mavi Slime'ı. O seriden ben de çekebilirim isterseniz. Şu anlık elmas set yapmaya yanaşmıyorum. Kıyamıyorum ya. Çok çok güzel bir sürü elmasım. 64 14 tane ya. Böyle elmas yok.
Süper arkadaşlar. İşte arkadaşlar ben o tek blok serisini çekmek için ne yapacağım biliyor musunuz? Sizden biraz fazla like isteyebilirim ama abone sayısı da isteyeceğim. Arkadaşlar abone sayısı şu anda 8 veya 9 olabilir. Ama ben şey istiyorum arkadaşlar. 15, aynen 15 abone sayısı. Spiral parkur da yapacağım. Spiral kule parkuru, yani çok büyük bir parkur. Onu da size gösteririm arkadaşlar. Gösteririm falan işte. Like sayısını arkadaşlar 15 abone istedik. Videolara 30-20 like gelsin. Aynen arkadaşlar. Ondan sonra skyblock çekerim, tek blok çekerim, spiral çekerim. Hatta vlog çekerim, gerçek hayat videosu. İstediğinizi yaparım. Sadece aynen like gelsin arkadaşlar. Ben başka bir şey istemedim yani. Uf, tarlaya bak. Bizim ekinlerimiz sallanıyor mu ona hiç bakmadım. Rüzgarda falan. Yok, bunlar sallanmıyor. Olsun, güzel yine de. Şimdi biz bu çiftliğimize hayvan dolduralım da bizim ev çok karanlık görünüyor ya. Aa, bir dakika, biz önce daha önemli bir şey yapmamız lazım. Hemen şunları da koyalım. Çubuk yok mu? Yok da yaparız. Şuradan çubuğumuzu yapalım. Bir tane hemen elmas kazmamızı yapalım. Bu elmasları bulmam harika oldu ya. Bir dakika, ben bir şey daha yapmak istiyorum. Bir double chest daha yapacağım. Zaten Enes'in pek geleceği yok ama gelirim diyordu. Bugün işi varmış. Yani inşallah gelir. Şu araya ne koyabiliriz? Buraya ben neyse koyarız bir şey. Aa, ben bu arada bir şey yapacaktım. Direkt normal ocak yaptım ya arkadaşlar. Maden eritme ocağı yapsaydım keşke ya. Allah. O daha hızlı şey yapıyor yani madenleri. Bunu kırması da ayrı sıkıntı ya. Çok yavaş kırıyor. Bir tane obsidyen ve portalı artık açabiliriz. Evet. Şimdi portal biraz bozuk gibi durdu ama yapacak bir şey yok. Gerçi buraları pek hiç düzenlemek istemiyorum da yani şurayı düzenlerim ya. Şu merdivenler çok kötü duruyor. Benim çıkmamı engelliyor zaten biraz. Şu yarım blokları alırım mesela.
Şunu kırmamıza gerek yoktu aslında. Buraya koyarım, daha daha iyi. Merdiven gibi çıkıyorum. Şurayı da kıralım. Mantıksız görünüyor. Güzel durmuyor yani. Hemen gitmek istiyorum ve neterit bulmak istiyorum arkadaşlar. Umarım demir set orada bizi yeterince korur. Şu anda demir setimiz var. Ama ben bir elmas kılıç yapsam mı? Ya da şu anlık demir kılıç bizim işimizi görüyor ya. Şimdi bizim çakmak taşımız var mı? Var. Şeyden bulmuştuk zaten. Dur, 64'lük demir almamıza gerek yok. Şurada 4 tane varmış. O oradaki sandıktan bulmuştuk. Hemen bir tane çakmak yapalım. Bir dakika. Şu aletlerden işime yarayacak. Kalkan yapsam mı acaba ya? Şu ne? Nalbant masası, okçuluk masası, müzik kutusu. Müzik kutusu elmasa hiç ben harcamam. Zaten müzik çalmıyor. Ben denedim yani <laughs> arkadaşlar, çalmıyordu. Kalkan yapsam mı ki? Yapayım, belki iskelet miskelet vurur zaten. Şeyi alacağım ben orada arkadaşlar. Tekrardan alacağım yani şeye. İşte. Ay, bir de konuşabilseydik, yoruldum zaten ya. Aradım aradım, çok aradım gerçekten. Tamam. Şimdi şu gereksizleri şöyle alalım. Etler dursun. Kalkanı buraya takalım. Aynen böyle. Böyle yapacağız. Tamam. Elmas kazmayı da neterit kırmak için alıyorum. Zaten yavaş kırılıyor. Evet, artık güzelce Nether'ımızı açalım arkadaşlar. Erken zamanda Nether'a gittik artık. Erken zamanda Nether'a gideceğiz. Şuralardan bakın, hala orada kırdığım ağaçların şeyi var. Şuralardan bunu bulmamız çok iyi oldu. Ve umarım düzgün bir yerde spawn oluruz. Gidelim artık. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, şu anda Nether'a gidiyoruz. Umarım düzgün bir yerde spawn oluruz. Şu Blaze yerlerine umarım yakın bir yerde olur. Bende Waypoint modu yok. Waypoint falan kuramıyorum. Hiçbir şey gözükmüyor. Hala arazi oluşturuyor sanırım. Biraz değişik bir yerde doğduk. Hadi. Aha. Vallahi güzel bir yerde doğduk ha. Mavi ağaçların burada doğduk. Çok güzel. Bu mavi ağaçlardan ben istiyordum. Şu kalkanı çıkarayım arkadaşlar ya da ya.
Şu okçu piglinlerden korkuyorum. Bunlar buralarda oluyor. Neyse ki yol gezerler bize saldırmıyor da. Okçu piglinler var. Çok güzel mavi ağaçların burada doğduk. Mavi de severim ben de. Neterit nerede bulacağız bunlardan? Güzel mavi ağaçlardan dekorasyon için veya başka şeyler için kullanabiliriz. Şurada da çarpık mantarları var. Bu bir dakika ya. Bu nedir, taşı mı toprağı mı? Kırayım. Ha, nedir toprağı ama şey olarak geliyor. Nedir taşı aslında. Umarım portalı kaybetmeyiz. Waypoint modu yok dediğim gibi. Şunlar sarmaşık mı? Aynen, bunlar mavi sarmaşık. Aa, alınıyor. Burgulu sarmaşık diyor. Nether'ın bu böyle olması çok güzel oluyor ya. Çok güzel olmuş burası. Ya bu mavi görüntüyü vermeleri çok güzel de. Şu biraz hızlı kırıyor. Şuradan gidebileceğiz mi? Yalnız neterit yok, kuvars var. Kuvarsın yakınlarında belki neterit vardır. Umarım portalı kaybetmeyiz. Şimdi bir de Nether'da kayboluruz. Çok kötü olur. Şu blaze'lerin yerine yakın bir yerde olaydık ya. Şato falan oluyor ya. Neyse, arar buluruz ya da waypoint modu falan kurarız artık. Umarım kurabilirim. Shader modu kurdum. Kolay kurulan bir mod tabii shader. Oh, kuvarslar bayağı güzel görünüyor. Kuvarsı niye topluyorum bilmiyorum ya. Maden madendir yani. Nether'da da maden hissi yaşayalım. Madende olduğumuz hissi. Neterit yok mu ya hiçbir yerde? Aa, şu ne? Bu yeni mi gelmiş lan? Ay. Buralar bayağı sakat duruyor. Benim Nether taşım buradaymış. Buralar çok sakat duruyor. Altımıza koyarak gidelim de. Bu ne? Neterit mi bu? Bu oyuna yeni gelmiş galiba arkadaşlar. Ben bunu ilk kez görüyorum. Neymiş bu? Bayağı hızlı kazıyor. Değişik bir ses çıktı. Bir dakika, şunları bir kazalım bakalım. Ne olduğuna şimdi bakmayacağım. Şunu da kazalım. Şimdi bir güvenli bir yere gidelim. Buraya. Neymiş bakalım bu. Bu ne? Altın parçası. Altın cevheri miydi o? Altın parçası o verdi. Sanırım o altın cevheriydi arkadaşlar.
Ya ben yapacağım arkadaşlar. Portala bir waypoint çek, waypoint değil de işte spawn point çekip geleceğim arkadaşlar. Kayboluruz falan, kötü olur. Bari kill çekerek oraya gidebilirim yani. Portalımız orada. Şuraya bir spawn point çekelim. Netherite var mı aşağıda? Yok. Altın parçası bulduk yani. Altın parçası. Altın parçası. Güzel. Altın de nedir, altın cevheri miydi yani şimdi o? Şuraya bir spawn point çekeceğim arkadaşlar. Tamam. Spawn point çektim. Aa bir dakika, bende niye hiç canavar yok diyorum. Arkadaşlar kusura bakmayın, almayı unutmuşum şeye. Hemen kolay modunu alalım. Normal almak istiyorum, isterdim ama kolay aldım çünkü şimdi beni sıkıştırırlar falan, bayağı kötü olur. Ayrıca demir setim var yani, elmas set yapmadım. Neden yapmadım ben de bilmiyorum ama yapmak istemedim yani. Demir set bir kırılsaydı önce dedim de. Şu karşıya gideceğim ben ya. Karşıda belki netherite var gibi bir his var içimde nedense. Keşke altın elmam ya da ateş direnci iksirim olsaydı ya. Şu blaze'lerden bulabilseydik arkadaşlar. Orada da şu kırmızı değişik bir şey var gibi ya. O ne ya? Görüyor musunuz? Lav da değil galiba o. Işık taşlarından toplasam iyi olur ha. Toplarız bir dakika. O zaman biraz taş kasacağız mecburen. Şöyle kıralım hemen hızlı hızlı. Hiç canavar yok diyorum ben de ya. 35 tane şu karşıya gideceğim de. Şuraya da gitmek istiyorum. Nasıl gideceğiz ya? Oha 26 dakika ne ara oldu ya? Tamam biz önceden şu karşıya bir gidelim. Önce şu karşıya gidelim aynen. O ne? Ha yol gezer, tamam. Onlar bizi saldırmıyor.
Allah Enderman. Ya da öldürebiliriz lan. Gel lan sen buraya. Sıkıştın lan sen buraya. Beni sakın aşağı atma. Öl lan. Öl öl öl. Işınlanamıyor galiba. Sıkıştı buraya. Öldü. Ender çıktı mı? Çıkmadı mı? Neyse. Çarpı mantarlardan bir tane alalım ya. Arkadaşlar. Bayağı hızlı zaman geçmiş ya. Nasıl geçti zaman? Ulan Enderman. Geçen zırhım yokken bana atar gider yaptı arkadaşlar. Biliyorsunuz yani. Öldürdü beni. Kaç kez hem de. O neydi? Nether çimeni. Güzel. Bu Nether'a yeni gelen şeyler çok güzel ya. Bayağı iyi olmuş. Bu arada arkadaşlar ben Minecraft 200 versiyonunda oynuyorum dedim ya. Bir yaratıcı açtım bir tane bir yerde. Normal düz bir yer açtım. Yeni şeyler var mı diye. Keçi boynuzu diye bir şey var arkadaşlar. O ne? Bileniniz varsa söyleyin de bulalım yani. Keçi boynuzu nereden bulunuyor? Yani keçim var oyunda. Keçi yok diye biliyorum ben. Yenen keçi boynuzu değil arkadaşlar. Ben yemeye çalıştım, yenmiyordu. Yalnız ben buradan nasıl aşağı ineceğim ya? Ben buradan düşsem ölürüm. Ağacın yapraklarını atlasam canım gider mi ki? Şurası biraz yüksek bir eğim var. En azından canım biraz fazla gidecek ama yani en azından ölmem oraya gidersem. Elmas bulmamız şu anda şu oyundaki en güzel şey ya. Ama 20, arkadaşlar 29 dakika yaklaştı. Ben bu videoyu burada bitireceğim. Bir dahaki bölümde umarım Nether'da Netherite bulabiliriz. Evet, bu bölümden bu kadardı arkadaşlar. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.